Kanser, insan yaşamına tehdit olan hastalıklar arasında yerini alır. Bu hastalığa karşı alınabilecek önlemler sayesinde, hastalık meydana gelmeden önce kanserle mücadele edebilmek mümkün. Stres kontrolü, hareketli bir yaşamın yanı sıra, sağlıklı beslenme de bu durumda önemli bir rol oynar. Bazı besinleri daha sık tüketerek kansere karşı koruma sağlayabilirsiniz. Yapılan çalışmalar, kansere yakalanma ihtimalini %79 oranında azaltan besini ortaya çıkardı. Bu besini tüketen kişilerde, kolorektal kanser ihtimali azalıyor ve tümör hücrelerinin artması engelleniyor. İşte, kansere yakalanma riskini azaltan besinler. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Kanser, hücrelerin kontrolsüz ve anormal olarak büyüyüp, vücuttaki dokulara zarar vermesiyle meydana gelen hastalık grubuna denir. Pek çok kanser türü yer alır ve vücudun işleyişini olumsuz bir biçimde etkileyebilirler. Kanseri ortadan kaldıran şifalı besinler ne yazık ki çok az ancak, bazı faydalı besinler sayesinde önlenmesini sağlayabilirsiniz. Genel sağlığı da desteklemenizde rol oynayacak bu besinler ise şunlardır. Kansere iyi gelen besinler. Maydanoz. Maydanozun içeriğinde yer alan maddeler, kanserle mücadele eder. İçeriğinde yer alan bitki bileşikleri, antikanser etkiler sağlayabilir. İçeriğinde yer alan C vitamini, antioksidanlar ve flavonoidler sayesinde, kansere neden olabilen oksidatif stresi azaltır. Böylece kanser riskini düşürür. C vitamini açısından zengin bir içeriğiyle bağışıklığın güçlendirilmesini sağlayarak, kanserojen maddelerin etkisini yok ederek kansere karşı koruma sağlar. C vitamini açısından zengin diğer besinler ise roka, karnabahar, yeşil sivri biber, domates ve patates biçimindedir. Dereotu. Dereotu, antioksidan bakımından zengin bir besindir. A vitamini, C vitamini, magnezyum bulundurur. Bu sayede kansere karşı koruma sağlar. Antioksidan açısından zengin bir besin olduğu için, kanser türlerini engellemeye destek olur. Ayrıca, flavonoidler bakımından da iyi bir kaynaktır ve bu bileşikler, kanser türleri tehlikelerinin de azalmasıyla bağlantılıdır. Brokoli. Brokoli içerisinde, antioksidan ve antikanserojen özellikler bulunur. Bu sayede kanser riskinin azalmasını sağlar. Brokoli, kalp ve damar hastalıkları, prostat ve meme kanserinin engellenmesinde etkili olur. Ayrıca, içeriğinde yüksek miktarda sülforafan yer alır ve bu madde sayesinde, kansere karşı önleyici özelliği etkisi vardır. Mandalina. Serbest radikaller, kanser ve kalp hastalığı gibi hastalıkların gelişmesinde etkilidir. Mandalina'nın içeriğinde yer alan antioksidanlar ise, serbest radikallerin birikerek yol açtığı olumsuz etkilerini ortadan kaldırarak, vücudun korunmasını sağlar. Bu özelliği sayesinde, kanseri önleyen etkisi bulunur. Ayrıca mandalina'nın içeriğinde yer alan C vitamini, vücuda giren kanserojen maddelerin etkisiz hale getirilmesini sağlayarak, kansere karşı korur.
Fındık. Fındığın içeriğinde yer alan prontosiyanidin isimli antioksidan kaynağı sayesinde, kanser tehlikesinin engellenmesine destek olur. İçeriğindeki manganez ve süperoksit dismutaz isimli antioksidanlar, oksidatif stresle mücadele eder. Bu özelliğiyle, kanser tehlikesinin azalmasına destek sağlar. Ayrıca, fındığın içeriğinde yer alan E vitaminin de antioksidan özellikleri bulunur, böylece kansere yol açan hasarlı hücrelerin ortadan kaldırılmasına yardım eder. Mantar. Vücutta yeterli oranda B vitaminin yer alması, bağışıklık sisteminin güçlü olmasında önemli bir rol oynar. Bağışıklık sisteminin güçlü olması, kanser gibi birçok hastalığa karşı korur. Mantar ise, B vitamini bakımından zengin bir besindir, bu nedenle kansere karşı etkilidir. B vitamini açısından zengin besinler ise, ıspanak, domates, süt, yumurta, balık ve karaciğer şeklindedir. Soğan. Soğanın içeriğinde bulunan elilik sülfitler, immün sistemin güçlenmesini sağlar, kansere neden olan karsinojenlerin atımının artmasında etkilidir. Tümör hücrelerinin artmasını önler, böylece kanserden korur. Yapılan bir çalışmaya göre, kolorektal kanser olan 833 kişi ile hastalığı bulunmayan 833 kişi kıyaslanmıştır. Çalışmanın sonunda, düzenli olarak soğan gibi alyum sebze yiyen kişilerde, kolorektal kanser ihtimalinin %79 daha az olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Ayrıca soğanın içeriğinde yer alan C vitamini, antioksidan özelliği sayesinde, kanserle ilişkili olan serbest radikallerin meydana gelmesini önlemeye destek olur. Zerdeçal. Zerdeçalın içeriğinde kurkumin isimli madde yer alır. Kurkuminin antikanser ve antiinflamatuar özelliği vardır. Bu sayede, kansere karşı etkilidir ve kanserli hücrelerin genişlemesini engellemede etkilidir. Zerdeçalı çorba, pilav, et ve sebze yemeklerine ekleyerek tüketebilirsiniz. Önemli uyarı. Hassasiyeti ve alerji olan kişilerin, tüketmeden önce mutlaka bir doktora danışması tavsiye edilir. Kanser hastası ve kanser tedavisi olan kişilerin de, tüketmeden önce kesinlikle bir doktora danışmaları önerilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.